Arbitrum yani namı diğer ARB. Özellikle dağıttığı ücretsiz ARB token'la adından bayağı söz ettirdi. Arbitrum 25 Nisan tarihinde yine bir airdrop'la topluluk üyelerine 90.15 milyon adet ARB dağıttı. ARB tokenlar 131 DAO adresine gönderildi ve toplam değeri de ortalama 118 milyon dolar civarındaydı. Bu gönderim bittikten sonra Arbitrum balinası olarak bilinen Trident kod adlı biri toplamda 3 adresi üzerinden 131.345 Arbitrum sattı. Ve bu satışın ardından havadan 172 bin dolar kazanmış oldu. Cidden para parayı çekiyor. Bunun bir kez daha canlı şahidi olduk. Üstelik Arbitrum balinalarının bu ilk satışı da değil. Nisan ayının başlarında da yine benzer bir satış yaşanmıştı. İki balina toplamda 2 milyon dolar değerinde Arbitrum satarak 270 bin dolar kaybetmişti. Bu sefer de balinalar da zarar eder denecek bir olaya imza attılar. Arbitrum'la ilgili 100 dolar olabilir mi isimli bir de videom var. Eğer Arbitrum'a ilgi duyan biriyseniz o videoda olmazsa olmazlarınızdan biri olmalı diye düşünüyorum. Ve tabii ki izlemenizi tavsiye ediyorum. Bugüne kadar Arbitrum airdroplarında hiç token kazanamadım. Cidden bu airdroplarda kazanan birileri var mı? Eğer varsa yorumlar kısmında cevaplarınızı beklerim. İsmi Karizma bu tokenla ilgili videomun sonuna geldim. Ama Arbitrum videolarım devam edecek. Önümüzdeki Arbitrum videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.